Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, güzel hanımlar, değerli dostlar. Şöyle bugün güzel bir modelim var ve güzel bir yazmam var. Çiçekli yazmam var. Evet, şu renkleri kullanacağım. Bunlar güllerine, bu da ana renk olarak kullanacağım. Bugünkü modelim gerçekten güzel ve çeyizlik ve ağır ve gösterişli duran bir model olacak. E, modelime geçmeden önce, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim sevgili hanımlar. E, abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Modellerimden aniden haberdar olmak için zil butonu açarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şimdi hemen şöyle güzel e, iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde bir sıra zürafa geçtim. Hemen ipimi alıyorum ve zürafaya şöyle bağlıyorum. Hemen şöyle bir iki zürafa boş bırakacağım. Şöyle hemen üçüncü zürafaya giriyorum. Şöyle ipimi geriye doğru aldım. Ve hemen şöyle bir zürafa yap, bir kirpik yapıp kirpiğin içine giriyorum. Ve tepesine düğüm attıktan sonra tekrar aşağı iniyorum. Şöyle bir yaprak yaptım. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar içine girip tepesine önce düğümümü atıp ve hemen aşağı ipimi atıyorum. Şimdi araya zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle dördüncü zürafaya geri dönüyorum. Hemen bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin içine girerek bu şekilde ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yanına bir kirpik.
Hemen şöyle tekrar bir yaprak yanına yapıp ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Şöyle hemen dördüncü zürafaya geri dönüyorum. Tekrar bir şöyle kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girerek şöyle düğümümü atıp ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına bir yaprak daha yapacağım. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar aşağı atarak şöyle dört tane zürafa yapıyorum. Dört tane zürafadan sonra şu ikili yapraklarımı yapıyorum. Şöyle galiba şöyle kamerama bakarak. Evet, şöyle alt kısmı bu şekilde ilerleyeceğiz. Hemen şöyle yapraklarımı, ikili yapraklarımı yapıp biraz daha ilerletip geliyorum. Evet, şöyle alt kısmını ilerlettim model anlatımı için. Şimdi burada iki yaprağın hemen ilk yaprağıma şöyle renkli ipimle düğümümü attım. Hemen ikinci yaprağı bu şekilde düğümümü atıyorum ve şöyle zürafa büyüklüğünde bir yuva yaptım. Şimdi ipimi şöyle iğnemi buradan alttan geçirip hemen şöyle düğümümü atıyorum. Geriye doğru tekrar gittim. Buraya hemen şimdi şöyle bir kirpik yapıp ve tepesine düğümümü attım ve hemen aşağı ipimi atıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum ve tekrar tepesine ve ipimi aşağı atıyorum. Evet. Tekrar şöyle bir kirpik yapıyorum ve hemen bir kirpik ve ipimi aşağı atıyorum.
Ben üç tane uygun gördüm. Siz dilerseniz bakın daha da fazlalaştırabilirsiniz. Hemen buradaki ipimi buradan alıyorum. Ve son anda karar verdim. Krem rengi de kullanacağım. Bakın eminim siz de beğenirsiniz. Şu iki rengin arasına krem rengi de çok güzel olur. Hemen şöyle krem rengi ipimi bu sefer aldım buraya. Ve hemen diğer yaprağıma şöyle düğümümü attım. Hemen diğer yaprağıma, yanındaki yaprağa bu şekilde hemen bir zürafa büyüklüğünde bir yuva yaptım. Tekrar yuvanın içine girerek hemen şöyle ipimi geriye doğru aldım. Bir kirpikle başlıyorum. Tepesine girerek hemen ipimi aşağı atıyorum. Tekrar bir kirpik. Tekrar içine girdim ve şöyle tepesine düğüm atarak aşağı iniyorum. Bakın dilerseniz tek renkle, dilerseniz benim gibi bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz. Tek renk üzerine de kurabilirsiniz. Evet. Şimdi hemen tekrar kirpiğin içine girip ve ipimi aşağı atıyorum. Evet. Bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Hemen diğer renklerimi de tek tek yapıp şöyle modelin güzelliğine bir bakın. Hemen tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Diğerini de şu iki yaprağın üzerine yapacağım. Evet hanımlar, iki şu krem rengi de kullandım. Bakın bu şekilde harika bir model oldu. Eminim her yazmaya yakışacak güzel bir model, güzel bir örnek oldu. Evet. Çok güzel. Bakın hem rengarenk isterseniz sade de ama şöyle rengarenk de çok güzel olur. Yazmanızın içindeki renkleri kullanarak çok güzel, şöyle şahane bir model oldu. Çeyizlik bir model. Evet. Hem kolay hem de şöyle gösterişli bir model oldu. Bakın her yazmaya yakışacak hoş, güzel bir model. Evet hanımlar, modelim, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.